Muhteşem Samiin, Muhabbet Peşinde Sancaktepe stüdyolarından hepinize merhaba. Sancaktepe Online serimizin ikinci videosunda konumuz boykot nedir, nasıl yapılır? Boykot için öncelikle gerekli olan malzemeler: 1. Vicdan, 2. Akıl veya muhabbet. Tek başına muhabbet yeterli. Kardeşinizi öldüren insanların sattığı mallar, kardeşinizi öldüren insanlara giden paralar olduktan sonra boykot diye bir şeyi yapmaya aslında gerek bile yok yani. Direkt otomatik olarak bunu yapman lazım. Sonda söyleyeceğimi ilk söyleyeyim. Bu arada kameranın arkasında bize yine teknik masada Hatice Hanım eşlik ediyor. Kendisine büyük bir alkış. Yine gecenin bu saatinde sağ olsun bizi kırmayıp geldi. Bize şerefler verdi. Neyse, boykot hissedilecek bir şeydir aslında. Hissedilen bir şeydir. Hani Türklük gibi, anlatabildim mi? Türklük de mesela hani işte ben Türk'üm ben değilim diyenler var ya. Türklük de hissedilen bir şey aslında. Çünkü mesela Amerikalılar sistemlidir. Almanlar çalışkandır. Japonlar minimal yaşar. Türklük anlatılacak bir şey değil, hissedilecek bir şey. Ya Türksündür ya değilsindir. Türklük çalışılarak olacak bir şey değil yani. Anneden babadan geçen hani kanla alakalı bir şey de değil. Hasılı kelam. Boykot nedir? Nasıl yapılır? Dersime çalışıp geldim. Aslında boykotun kelime manası yok. Boykot birinin soy ismi aslında. Boykot kelimesi manası olan bir kelime değil, birinin soy ismi. 1880 yılında İrlanda'da yaşayan Charles Boycott adında bir İngiliz toprak sahibinden türemiştir. Ne yapmış bu adam? Kiracılarından fahiş kira talep edince İrlandalı milliyetçiler tarafından organize edilen bir boykotla karşılaştı. Bu boykot o kadar etkili oldu ki boykot ismi bir kişi veya kurumu protesto etmek için ürünlerini veya hizmetlerini kullanmayı reddetme anlamında bir fiil olarak İngilizce diline girdi diyor. Ama tabii M.Ö. 4. yüzyılda Atinalılar Spartalılara karşı boykot, yani yaptırım uygulamışlar. Megara şehrini boykot etmişler. Boykot nasıl yapılır diye sordum mesela Gemini'ye. Dedi ki boykot yapmak oldukça basittir. Boykot etmek istediğiniz kişi, kurum veya ülkenin ürünlerini veya hizmetlerini satın almayı reddetmeniz yeterlidir. Ayrıca boykotu sosyal medyada paylaşarak veya diğer insanlara da katılmaları için çağrıda bulunarak daha da etkili hale getirebilirsiniz. Şimdi ey sen güzel kardeşim. Şimdi sen makyaj malzemelerinden vazgeçemeyen, cildim bozulur, benim cildim hassas, benim cildim tahriş olur Diyen sevgili kardeşim, Filistin'deki çocuklar, yani aslında senin ümmetinden olan çocuklar, yani senin aslında din kardeşin, onların da ciltleri hassas, bombalara dayanmıyor. Buradan onlara sesleniyorum ama seslenmiyorum. Yani boykot dediğim gibi hissedilerek yapılacak bir şey. Mesela sigara dedik önceki şeyde, değil mi, videoda? Bütün sigara firmaları kesinlikle ya İsrail menşeili veya onlara hizmet eden Siyonistler yani kesinlikle. O yüzden biz ne dedik? Alabilir miyim tabakayı? O yüzden biz delikanlı gibi tütün içilmesini öneriyoruz. Gidin Bitlis'ten, Adıyaman'dan alın. Ama bunun tabii kralı Şemdinli tütünüdür. Almak isteyen olursa yorumlara yazsın. Ben kendisine ulaşırım. Burada da kartalımız var.
Kartal resmi. Ne vardı onda? Fazla anlamlı bir şeydi bence. Fazla anlamlıydı.
Fazla anlamlı. Yani senin cildin hassas. Cilt bakım ürünlerini kullanmazsan cildin tahriş olacak. Ama sen o ürünleri almaya devam ettikçe Filistin'deki kardeşlerin de tahrip olacak. Yani tahriş mi, tahrip mi? Kararı sen ver. O yüzden boykot için ne lazım? Bir, vicdan. İki, akıl lazım. Sen bugün ketçabı almazsan, bugün makarnayı veya bugün o kolayı almazsan hemen yarın o bomba oraya düşmeyi bırakmayacak zaten. Ama zamanla olacak şeyler. Boykot her şeyi yapmak demek olmasa da boykot aslında bir şeyleri yapmaya başlamak oluyor. Mavi Marmara'nın ikincisi de çıkıyormuş, yoldaymış. Haberini vermiş olalım binmek isteyenler varsa. Şimdiden hazırlıklarını yapsınlar. Mesela öncelikle pasaportlarını alsınlar. Benim pasaportum varmış. Gerekli izinleri alırsak eğer belki biz de Mavi Marmara'da
Gerekli izinleri ben
herhalde yani gerekli izin derken Hatice Hanım'la göz göze geliyoruz. Evet, katıl butonuna tıklayarak bu videoyu 360 derecede izleyebilirsiniz diyeceğim ama yok, yani kamera arkasında Hatice Hanım var. Yine muhabbet peşinde Sancaktepe stüdyolarındayız. Başka bir sorumuz var mı?
Arabalar meselesi.
Arabalar.
Boykota bu arabalar dahil değil mi?
Ha.
Araba markalarından kimse bahsetmiyor.
Evet.
Telefon markalarından kimse bahsetmiyor. Ya gıda ya da hijyen ürünleri
Evet, tamam. Boykot deyince hep gıda malzemeleri, makarna, kola, cips. Zaten tüketmememiz gereken şeylerden bahsediyoruz. Tesla boykot mu? Mercedes boykot mu? BMW boykot mu? Volkswagen boykot mu? Mesela Rus arabaları boykot mu? iPhone boykot mu? Samsung boykot mu? Çin boykot mu? Mesela boykot deyince sadece İsrail değil bu arada. Çin'de var. Doğu Türkistan var mesela. Boykotlardan biri de Peygamber Efendimiz zamanında galiba yapılan bir boykot da var. Müslümanlara yapılan boykot muydu? Öyle bir şey var. Bilenler yorumlara yazsın. Yani boykotun kelime manası çok önemli değil. Boykotun nereden geldiği, ilk boykotu kimin yaptığı çok önemli değil. Boykot demek sadece belirli malları almak da değil, almamak da değil. Şimdi adam şunu söylüyor, çok mantıklı bir şey aslında düşünüldüğünde. Diyor ki adamın muadili yok. Yani ben Marlboro Touch Blue içiyorum. Bunun muadili yok diyor mesela. İçme abi o zaman.
Aha bunu da ben dedim.
Gazze'li alimler fetva yayınladılar. İsraillilerle iş yapmanın haram olduğuna dair fetvalar da yayınladılar. Telefonundan, arabasından, gıdasından, giyiminden. Gavur malı aslında yani. Netflix boykot mu? Amazon Prime boykot mu? Disney boykot mu? Ama tabii ki de boykot değil. Açın izleyin. Mesela YouTube'da boykot şimdi ona bakarsan. Çünkü onlar da Siyonizme hizmet eden insanlar. Açın bakın biraz araştırın. Hasılı kelam ne kadar yapabiliyorsanız yapın ama boykot yapın. Boykot edin. Ne kadar edebiliyorsanız edin ama bir şekilde boykot edin ve gerçekten mesela sigara büyük boykot. Bir de seçimler var.
O konuya girmiyoruz.
Evet, biz siyasetten bahsetmiyoruz ama seçimlerden rahatsız mıyız? Bu kadar sık yapılmasından. Bir onu seçelim, bir bunu seçelim, muhtar seçelim, şunu seçelim. Ya abi benim ilgilendiğim kısım sürekli önümün kesilmesi, beni rahatsız eden şey sürekli birilerini görmezden gelmek zorunda olmam. Çünkü adam broşür dağıtıyor. Aldım mesela Kadıköy'den geçerken Maçol broşürünü merak ettim. Baktım yani ne yapılıyor. Yani adam bile hakikaten özenmiş, bezenmiş. Katalog hazırlamış. Muhtar önümü kesiyor, bana broşür veriyor. Bu da bir sektör, bir endüstri yani. Seçimleri de boykot edeceğiz herhalde böyle giderse. <laughs> Yapılan mitingler, basılan broşürler, kataloglar, bayraklar, çekilen reklamlar, o reklam mecraları, billboardlar, trenler, YouTube reklamları yani tabii brandalar, seçim otobüsleri yani müthiş maliyet ve bunların hepsi aslında dolarla yapılıyor.
Komedi, özel şeyler, şarkılar.
Yani iç piyasa canlanıyor diyorlar ama bunlar aynı zamanda dolarla yapılıyor. O yüzden hani seçim demek çok büyük bir aslında ticaret demek yani. Seçimlerle alakalı, siyasetle alakalı bu kanalda herhangi bir şey duyamazsınız. Şu parti şöyle, bu parti böyle veya şu aday böyle, bu aday şöyle. Rahatsız olduğumuz şeyleri görünce söyleriz. Yani biz mesela metrobüste sıkışık tıkışık gidersek bunu söyleriz. Yürüyen merdivenler çalışmıyorsa bunu söyleriz. Yürüyen merdiven çalışmasın, merdivenleri kullan. Eyvallah da bizim halk olarak biz öyle bir halk değiliz yani. Biz yürüyen merdiven çalışmazsa sorun çıkartırız. O yüzden o yürüyen merdivenler yürümeye devam edecek değil mi? Sadece o yürüyen merdiven keyfi olan <laughs> insanlar varmış yani.
En sevdiğim şey yürüyen merdivendir ha. Lan bir tek keyfim var lan yürüyen merdiven.
Hele ki İstanbul'da yürüyen merdiven çıkarken mesela bir durdu mu herkes yığılıyor üst üste. Bir insan yığını oluşmaya başlıyor orada. Şimdi arabalar da aynı şekilde, trafik de aynı şekilde. Yolu yapıyorsun ama yol yaptığından kat kat fazlasını ev olarak yapıyorsun. O evlerin hepsi yığılıyor o yollara. Gitmeye çalışıyor oradan, gidemiyor. İstanbul için konuşuyorum ve büyük şehirler için konuşuyorum. İnşallah 31 Mart akşamı seçimler gündemimizden çıkacak. Sadece televizyonlara inecek. Televizyonları kapattığımız zaman seçimler bizim için bitmiş olacak. Hani depremin üzerinden bir yıl geçmesine rağmen, sadece bir yıl geçmesine rağmen bangır bangır seçim müzikleri, şarkıları, horonlar, bilmem neler, pop müzikler, konserler. Yani buraya harcanan para deprem bölgesinde harcansa belki işler hızlanacaktı yani, değil mi? Neyse, bunlar bizim konularımız değil, bunlar büyüklerimizin konuları.
Siyasette de yargı dağıttık başka. Konumuz zaten boykottu. Çin boykotundan da şimdiden bir örnek verelim. Şimdi Çin de sanki böyle sütten çıkmış ak kaşık değil. Çin de çünkü Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizi katlediyor. O da bir soykırım yapıyor. Yani katliam ve soykırım ikisi farklı şeyler. Yani katliam bir yere öldürür geçersin. Belki o katliam olur ama sen bir yere kazımaya başladığın zaman artık, kökünü kazımaya başladığın zaman ki aynısı Srebrenitsa'da da Bosna'da da oldu. Sırpların yaptığı. Aslında o soykırım da, hani soykırım katliamı da içeren bir şey aslında. Yani katliam da dahil, soykırıma dahil. O soykırım Sırplar da yaptı, Çinliler de yapıyor, İsrailliler de yapıyor. Ama biz de anca böyle seyrediyoruz. Sadece boykot yapmakla, hatta boykot yapamamakla yetiniyoruz. Ama gün olur devran döner. Çünkü bu dünya böyle gitmez. Bu kadar mazlumun ahı. Yani arif olan anlar. Evet. Ateşimiz de söndüğüne göre o zaman bize müsaade. Daha sahur yapacağız. Daha tatlımızı yiyeceğiz. Değil mi? Tombul sarı kız. Tavsiye ederim. Hakikaten güzel Manisa'mızın nevi şahsına münhasır şişesiyle siz değerli müşterilerimizi tüm marketlerde olmasa da bazı marketlerde bekliyor. Rejiden de uyarı geldiğine göre Muhteşem Sami'nin Sancaktepe Online serimizin ikinci videosunda yine Hatice Kübra Hanım'ın eşliğinde, HKE'nin eşliğinde bir programımızın daha sonuna geldik. Yavaş yavaş diğer konuklarımızla da görüşmeye başladık. Çok yakında çok kıymetli konuklarımızla beraber Sancaktepe Online serimizin devamını çekeceğiz. Şurada bir koltuğumuz var. Gündem hakkında konuşmaya, gündemlerimiz hakkında konuşmaya, bir şeyler anlatmaya, yargı dağıtmaya devam edeceğiz. Tekrar görüşünceye dek hoşça da kalmayın, hoş kalın. Evet. Nasıl oldu? Aa, kaydetmiyor galiba.